Kanka bak ikinci aklımı bıraktım bak. Abi ne yapıyorsunuz? Kanka oyun tek kişilik mi döndü amına koyayım? Bir günde ne oldu? Caiz mi bırakıldık amına koyayım? Bir günde ne oldu? Yani ama kanka bize de kaldırma.
Bak Batu lütfen skinini değiştir. Ben yemin ederim korkuyorum oyunda. 10 kere sana bağırdım ben orada.
Daha güzel, daha güzel.
Değil değil.
Bu arada abi ben de bir iki kere korktum yani. Biri geliyor deyip amına koydum Batu çıkıyor yani. O bir iki kere ben de o hatayı yaptım.
Hayır, bir de karakteri bug'a giriyor. Hani yürüme efekti falan da yok.
Evet evet direkt uçuyor değil mi? Öyle o şekilde geliyor. O bana ne oldu? Evet evet.
Ödüm bokuma karışıyor ya.
Şimdi hala N'den hayaletleri hallediyoruz. Hala onun bir değişme yok galiba.
Burada
Burada mısın?
Efendim bir dakika dur, markete bakıyorum bir şey eklenmiş mi diye. Aa beyler şey olmuş galiba.
Bana bir işaret ver.
Level sistemini kaldırmışlar ya da markette.
Kendini göster.
Hayır ama önceki güncellemede şey yok muydu? Atıyorum 3.
Yaşlı mısın?
level alamazsın işareti vardı.
Konuşabilir misin?
Şu an yok.
Nasıl öldün?
Cevap veriyor mu ki şu an?
Nasıl öldün?
Oğlum oyunun Türkçe mi İngilizce mi seni? Onu söyle ilk önce de.
Türkçe var.
Ha, tamam.
Söylediğin şeyi.
Dayı. Ne zaman doğdun?
Oğlum genç misin diyor. Bunları söyleyip ayarla.
Yaşlı mısın dayı dedim. Yaşlı mısın dayıyı da anlamış. En sevdiğin oda hangisi da yarrak.
Ananı sikeyim aklım çıktı kanka. Ananı sikeyim aklım çıktı kanka ya. Genç misin?
En sevdiğin oda hangisi?
En sevdiğin oda hangisi?
Kaç yaşındasın? Dedeni sikeyim.
Oğlum en sevdiğin adam götten yesin yazıyor burada. Amına koyayım demedim ki öyle bir şey ben.
Genç misin dedim, CC misin anladı.
Evet evet bir tık bozuk anlıyor. En sevdiğin oda hangisi? Oğlum Migros müdür sevenler falan yazıyor. Ne Migros'u amına koyayım? Bu ne anlıyor? Atıf abi hoş geldin bu arada. Abi bir gelenler bir sağ yazsın da bir görelim mi birader? Giresun'un iyi takımı. <laughs> Oo, aman Allah'ım. Ne olmuş? Hemen yapmam lazım bu espriyi. Bekle. Bekle, hemen bu espriyi yapmam lazım. Bekle. Nerede şu mikrofon? Ah. Alo, Giresun götten yemiş. Blue Giresun kökten yemiş.
İyisin. İyisin. <laughs> Bu oldu. İyisin. Tamam.
Alo merhaba.
Abi Galatasaray 4'e atıp maçı bitirmiş diyorlar. <laughs>
Abi Galatasaray'la ilgili tek kelime ederseniz hayatınıza söverim.
Ha. Ha.
Haberiniz de olsun
Peki.
Öyle miyim?
yani bak.
Peki. Tamam.
Ben
Ben oyunumu oynamak istiyorum sadece. Benim hayatıma da söylemezsin kardeşim.
biliyorsun iyi takım iyi takımda
Aile yayını amına koydum. Bir şey diyeceğim, bu içerikler falan ne, ben onu anlamadım. Ciddiyim bu arada, fena. Tabi tabi. Aile yayını. Ben hazır verdim abi, bekliyorum.
tamamen objektif yorumumdur.
Ben de verdim.
Bu şeyi de başlatayım bir dakika.
Bu arada hocam bunu söylemek zorundayım. Daha 10 dakika önce maç bitiminden 15 dakika önce dedin ki konuşmayacağım. Adam değilim konuşursan dedin, lütfen. Yapamazsın abi, yorum yapamazsın.
Hayır ben taraf ama taraf
Abi yorum yapamazsın. Adam değilsin yoksa.
tamam, tamam abi ben istiyorum.
Ben bilmem. Kendi söyledi bu arada. Ben demedim. Onları sikeyim, bu ses ne? Ne lan? Abi ben içeriye çok hızlı giriş yapıyorum.
Azmış. 2000 lira sıfır alırım.
Kardeşim.
Kapıyı kapat, ışığı kapat, çık dışarı abi.
Mücahit.
Sen de sonra.
Ryzen 5 5500 çöp. Abi niye çöp diyorsun ki amına koyayım ya.
Ryzen 5500 çöp. Kim diyor onu ya? Kim diyor onu ya?
Oğlum bu eve biz girdik zaten.
Hayatın... Hocam, Fatih senin hakkında düşüncelerimi değiştirmek zorunda kalıyorum Ryzen 5500'e çöp dediğin için.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ve lobide niye sadece ikimiz varız?
He zanim.
Nasıl yani? Siz yok musunuz? Nerede Batu?
Kanka bak yok bunlar.
Tamam
Geldik. Buradayız değil miyiz?
Ama akıl sağlıkları gözükmüyor.
Hepimiz daha baş... Ha, Batu'nunki yok.
Oh.
Seninki de yok.
Benimki var bende.
Bende yok.
bende de İlayda'nınki yok.
Bende de yok. Şimdi bir dakika, yaşıyor musunuz siz ileride şu an?
He.
Ben anlamadım. Kim lan ruh?
Ya, hepimiz varız <laughs> yani.
Kim oğlum bunlar?
Yok oğlum, akıl sağlıkları yok bunların. Sen görebiliyor musun?
Ben görmüyorum.
Yiğit de göremiyor.
Ben bir sik görmüyorum.
Çıkın.
Ben sadece İlayda'nınkini görmüyorum.
Oğlum bak çek bıçağı sokarım ha.
Sadece
Çık lan buradan.
Yaklaşmayın lan.
Batu'nunki görünüyor.
Yaklaşma lan.
<laughs> Ya.
Ayini getir, ayini getir. <chuckles>
Ben
Ya girelim hadi.
Dur dur tamam dur.
eve giriyorum.
Bekle. UV ışığımı alıp fotoğraf makinemi alıp geldim.
Ben eve giriyorum abi. Alo.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir selamlaşalım.
Bu bizim dün portalını açıp kapattığımız map mi?
Evet.
Yok o değil.
Aynen öyle.
Yok yok o değil.
Hocam 2 var.
Yok yok.
Lan. Ha tamam. 2 var.
Biz bu map'te kapatmadık portalı.
Bu map'te kapattık bu arada. Aa, kimlik burada.
Yok kanka yok.
Bu kimlik herhalde arkadaşlar.
Tuvalette değil. Tuvalet.
Bana bakar mısınız bir?
Bakayım bakayım.
Son
Nerede?
Bakayım.
çekmece. Ih.
Bakayım.
Evet o.
Aha.
Hani?
IMF 4 burada.
Ad ve soyad açıkça yazılıdır.
Burası
Muhtemelen hayaletin yaşam boyunca kullandığı isim. Görünüşe göre adı soyadı Christopher Jones ve 9 yaşında. Abi velet var.
Guru'nun kitle.
Lan arkamdan.
Benim kitleme.
Kitle mi?
Ananı sikeyim yarra yedik.
Ne?
Sis küresi, sis küresi beyler.
Nereden kesin miyiz?
Var mı?
Kesin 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 gördüm. Gözümün önünde şu an.
Abi kadar IMF 5 lan
Hayalet küresi mi sis küresi mi?
Sis sis.
IMF 5. Alo alo IMF 5 değil mi? Ben mi körüm?
4 4 sen körsün.
Benim oyun bozuk. Bende hepsi yanıyor.
Hayır, 4 tane yanıyor.
Bende de hepsi yanıyor.
4 tane yanıyor oğlum, kör müsün?
Yok tamam 4 tane yanıyor, 4 tane yanıyor. Evet, Christopher beni duyuyor musun?
Şu an 4 evet. Yok.
Christopher.
Oğlum şunu şuradan alıyorum.
Aha burada bir şeyler devirdi bir dakika. Bir bakalım oraya.
Nerede bir?
Christopher beni duyuyor musun? Ananı
Onunu
Ouija tahtasını bulalım.
sikeyim. Beni duyuyormuş, beni duyuyormuş. Tamam beni duyuyormuş. Kapıyı ben kapatmadım. Tamam sen beni duyuyormuşsun.
Lan lan IMF'i alamıyorum.
Yaşlı mısın lan?
Yok lan 9 yaşında, 9 yaşında. Sakin, sorun yok.
IMF'i alamıyorum.
Soralım, soralım yine.
nasıl alamıyorum oğlum?
Ben aldım. Al.
Ha.
Tamam.
Yere.
Ben alamıyorum.
Ne demek?
Yukarılara çıkalım.
Yerin dolmuştur kanka.
Ben dostum, bana kendini gösterebilirsin. Christopher. Christopher mıydı? Neydi bu?
Yo elimde hiçbir şey yok ama alamıyorum IMF'i.
Christopher Nolan.
Ben de IMF alamıyorum.
Christopher Jones.
Boş.
Yalnız kalıp konuşma olayı bilmiyoruz.
Bak kitabı alabiliyorum.
Christopher Jones. Beni duyuyorsan kağıdı karala.
Delfan'ın chat'e bakması lazım. Ben görüyorum bu arada
Oo, eksi bir şey söyleyeceğim. Burası eksi 2.
Tam
Bak eksi
chat'tekileri.
dondurucu soğukluk.
Bak eksi 2 gördüm. Şu an 5'e çıktı.
Tamam.
Oğlum 9'a çıktı bir anda amına.
Müco ne zaman bağırır tahmini?
Tamam, o zaman bir şey de fırlatırsa iyi.
Abi Müco bağırmaz ya.
Abi Ouija buldum.
Taşak kokuyor adam.
Hemen konuşalım, hemen konuşalım.
Christopher Jones.
Christopher Nolan.
Aha.
Aha!
Bir şey söyleyeceğim.
Aha! Aha!
Hareket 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 sensörü de var.
Hareket sensörü. Oğlum o zaman
Kağıda bir şey yaz. Beni duyuyorsan kağıda bir şey yaz. Kağıdı karala.
kanka o zaman bir tanesi yanlış. Ya dondurucu soğukluk yok ya sis süresi yok.
Yo, niye ki?
Bir şey söyleyeceğim. Dondurucu soğukluk olmayabilir.
Sis küresi kesin var.
Dondurucu soğukluk olmayabilir çünkü sadece eksi 2 gördük. Sis küresiyle harekette de Oni oluyor ya da Doppler oluyor.
Tamam.
Abi şu IMF'i elinize alıp bir bakınabilir misiniz ya?
Abi bir şey söyleyeceğim bak eksi 1,2 ölçtüm ben burada. Kesin bu oda amına. Eksi 4.
Ben korktum bak.
O dondurucu soğukluk olmuyor mu?
İşte oluyor.
Tamam Ouija ile kostu. Tamam o zaman
Sırf bir şey söyleyeceğim. Banyo lan banyo mu? Yo. Bir dakika.
oğlum ağzımızdan bir dakika,
Hayır hayır bura bura. IMF 4.
Dondurucu soğukluk var bu arada.
ağzımızdan duman çıkıyor. Dondurucu kesin var.
Evet evet, duman çıkıyor. Dondurucu soğukluk kesin var. O zaman ya Poltergeist ya da Amanojaku.
Hareket süresi de var o zaman
Hangisi?
O zaman bence hareket sensörü yok.
Tamam o zaman poltergeist ya da
ama hareket süresi kanka geçti, gördük yani.
o bazen bug'a girebiliyor ya.
Ya nereden biliyorsun?
Şimdi sakin olun. Sabun düşmüş bu.
Ve neredesin?
Hayır.
Bu sabun düşmüş Batu abi.
Onun.
Sikerim.
Aha sabunu mu düşmüş?
Batu sen bir sabun düşmüş Batu senin.
Ne?
Kaldır bakayım onu bir.
O sen alacaksın onu.
Ben almam abi. Müce alsın.
Christopher kaç yaşında?
Christopher abi kaç yaşındasın?
9 9 onu biliyoruz.
Aa 9 dedi.
Biliyoruz oğlum diyorum ya.
Bu şeyleri o fırlattı değil mi?
Ha.
Christopher şu anda neredesin?
Christopher şu anda neredesin?
Dur o yere bir dakika.
Gar yazdı. Gar.
Garaj garaj.
Garaj garaj garajda.
Garaj.
Garaj garaj.
Garaj.
Abi ben dostum, tamam mı?
Ben
Selamünaleyküm.
Sakin ol.
-4 bacım. -3.
Tamam, bu soğuğu seviyor.
Dur dur.
Soğuğu seven bir şey var mı?
Kit
Christopher.
Sakin.
Christopher, bizi öldürmek gibi bir planın var mı güzel kardeşim?
Christopher, bizi öldürmek gibi bir planın var mı güzel kardeşim?
Evet dersin, ne bok yiyeceksin ki illa da.
Döndüm. <laughs> Evet derse şuradan çıkıp gidiyorum amına koyayım.
Şey
Bir şey deme.
Christopher, burada mısın?
Poltergeistler son derece aktif hayaletlerde ve kurbanlarını korkutmak için etrafındaki eşyalarla oynarlar. Bence poltergeist abi.
bana Poltar gibi geldi ama ne lazım Poltergeist için?
Poltergeist. Sorayım mı?
Bakalım mı?
Mi? Christopher, senin türün poltergeist mi acaba?
Christopher, senin türün poltergeist mı acaba?
Bir
Bir ihtimal.
Aynen
ihtimal.
Ben niye çok gelirdim ya?
kardeşim, ben poltergeist.
Kanka belki cevap verir, ne bileyim.
Ya Atıf bir dakika, yarrak kürek sabitleme yapmayın amına koyayım ya.
Yok abi, sadece garajda oldum.
<laughs> Atıf çok seviyor sabitleme yapmayı.
Harbi amına koyayım, ben chat'i okurum zaten ben chat'i. Bir de sabitlemiş kanka, ne gerek var?
<laughs>
Buradan dışarı çıkıyoruz.
Kanka bak ikinci aklımı bıraktım bak. Abi ne yapıyorsunuz?
Şimdi şuradan alıyorum, kör olduk artık.
Oynaşıyoruz biz de.
Bunu eve götürüyorum.
Harbi amına koyayım valla.
Malzemeyi götürüyorum.
Bir dakika, herkes dışarıda mı şu an?
Yo yo.
Yo.
Ha tamam.
Yo.
Beni duyuyor musun?
Bu da dışarı çıkmak için bahane arıyor ha.
Ananı sik.
Aha fuse buldum.
Ha gel Fuse garajda.
Ananı sikeyim.
Ananı sikim gördüm.
Biri bana koşuyor.
Oo.
Aa burada burada. Sen nasıl 9 yaşındasın?
Oo şişko la bu. Öldüm galiba.
Beni sikti.
Aa ben ölmedim lan, şey öldü.
Beni duyuyormuş, beni duyuyormuş.
Oo belini kırdı. Belini kırdı.
Oğlum.
Beni duyuyormuş.
Evet. Bir anda bir şey söyleyeceğim bu arada. Çok affedersiniz. Belli başlı bir filmdeki gibi.
Şey,
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yiğit'in götüne kılıç girmiş lan.
Ananı sikeyim. O kol çıktı kanka.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ananı sikeyim.
Kim?
Aklımı bıraktım kanka.
Ha ilk kez ölüyor ya Yiğit.
Ne oldu ya?
Bunu hiç beklemiyordum kanka.
Ha.
Bu ne?
Yiğit, beyler.
Ananı sikeyim. Yemin ederim kalbim durdu kanka.
Ne oldu lan?
Bu abi beni evden kovdu orospu çocuğu.
Evet, eve giremiyorsun değil mi?
Harbi mi?
Kanka <laughs> bir şey değil mi? Bu oyun bu kadar korkunç değil orospu çocukları.
Abi orada kapıdan çıkman lazım ya.
Abi neyi işaretliyorlar?
Bir şey söyleyeceğim.
Arkama döndü, belamı sikti.
Neredesin?
Poltergeist yapalım. Ayine geçelim. Yoksa bu bizi sikecek.
Of kanka boynum sikildi.
Oğlum o değil de Breaking Bad'deki Hank gibi amına koyayım, şişko piç.
<laughs> Hayır, sen nasıl 9 yaşındasın amına koyayım?
Vay.
Ne yedirdiler, ne içtirdiler?
Evet vallahi.
Neredesin?
Of. Bu çok kötüydü abi, bu fazla kötüydü kanka.
Ananı sikerim.
Ben eve şu an giremez miyim botu?
Bak hayal et.
Jumpscare mi yerim girersem?
Ananı sikerek öldürürüm.
Giremiyor.
Giremiyorsun direkt. İzin vermiyor.
Abi jumpscare yemem değil mi ikinci kez?
Yok.
Yaşlı mısın?
Ben güvenemedim Batu'ya bak.
Şu anda neredesin?
Yaşlı mısın?
Ananı sikeyim. Kızma Christopher, yok sen yoksun Allah Allah.
Christopher.
<laughs> Aa yok.
<laughs> Yaşlı mısın ne amına?
Christopher.
Abi
Yok sen yok.
Christopher.
benim şunu izlemem lazım ya.
Abi Guru.
Christopher.
Ay bu değil, bu değil.
Şimdi Mücahit buraya gelsene.
<laughs> Bu niye var? Bunu niye klibini aldınız amına koyayım?
Bak buraya bak, cesedine bak. Sanki kurtarmamız için el uzatıyor şerefsiz. Eli kalmış havada. Neyse.
Abi.
Abi ben içeri defter atmıştım.
Götüne kılıç gibime geldi.
Ona bakabilir misiniz?
Hadi bir konuşsana bir.
Bakayım. Nerede?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak.
Yazılmamış.
Ben hiç ölmedim bu oyunda. Tamam mı? Onu bu arada o yayın kliplerini at. Ben hiç ölmemiştim bu oyunda. Demek ki arkamı dönünce jumpscare yiyormuşum, onu bilmiyordum.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Çok affedersiniz.
Arkamda ne var onu da görmedim ben. Sadece hareket edince korktum.
Filmdeki gibi
<laughs> Kanka ben bu kadar bir şey olduğunu hiç beklemiyordum bu arada. Amına koyayım, boynum ağrıdı ya. Boynumu kırıyordum amına koyayım. Of. Of ya Siu ne orospu <laughs> bu ne amına koyayım. Of. Ben şimdi alamıyor muyum eve? Abi tamam amına koyayım, ne bu sert. Of. Abi ben bir soru soracağım Batu sana.
Ne oldu?
Kalbim indi. Ben evde tektim, kapı açıldı.
Batu.
Efendim?
Ben şimdi öldüm ya orada, bir bana uzun bir yol açıldı kapı gibi.
Sıçtım tabii abi.
O kapıya gidersen eve girebiliyorsun.
Arkama bakmadan koşacak mıydım ben orada?
Aynen.
Abi sprey boyayı ben alıyorum. Şey gerekiyor. Okuyorum size gerekenleri.
Abi ben çok korktum.
3 ayin mumu, bir
Altıma sıçtım bu arada ya.
Kaç tane mum?
3 ayin mumu, bir tane de
Tamam.
Oğlum siz misiniz buradakiler?
bir tane kafatası.
Yine korkuyordum amına koyayım.
Bir tane de ne lazım?
Cool. School. Bir dakika, o nasıl telaffuz ediliyor amına koyayım ya.
Skull.
Abi biz hangi hiyaleti şey yapıyorduk?
Kafatası.
Tamam bende çakmak ve mumlar var.
Of. Ben fazla
Alo.
Şeyi alın.
Kanka
korktum ya.
Alo.
Kafatası.
Amon
Niye niye Amonjaku peki?
Amonjaku. Amonjaku bu. Çünkü sensörü bir şey ötüyor ama hareket sensörü mü yoksa kızıl ötesi mi bilmiyorum. Ama ötüyor kesin abi.
Abi kızılötesi değil ki o. Pardon, hareket sensöründen mi bahsediyorsunuz?
Bir saniye hemen geliyorum.
Hareket sensörü var diye gördük ama biz.
Abi ben işte lazer projeksiyon almıştım. O olabilir, anladın mı? Ondan şey yapıyor.
Ben lazer projeksiyon ekledim çünkü. Hani başka bir alet yok.
Abi ben bir şey söyleyeceğim bu arada. Bu oyunda kesin şey vardır. Koruma vardır. Ben artık hacla gezeceğim amına koyayım. Belki
Sersemletme var. Poltergeist hayalet yazısı olması Yani direkt alakası yok.
School fena.
O yüzden öttüğü için en
Kaan abi hoş geldin.
Amonjakı bence de.
Abi bu arada siz yoktunuz. Ben hemen bunu da açayım size. Arkadan alamıyorum, önde. <laughs> Of. Ben bu kadar korkacağımı hiç düşünmemiştim kanka bu arada ya. Hiç düş. Bu ses ne amına koyayım? Ben jumpscare yemem değil mi abi? İkinci scare yemeyeceğim. Bundan eminiz yani. Yiyecek gibiyim ama bu seslerden ötürü. Götten yemeyiz inşallah.
Christopher.
İlayda konuştu. Amına koyayım İlayda.
Christopher. Sikeyim. Christopher.
Öyle bir zamanda konuştu ki. Açayım abi de bunlar yarrak gibi konuşuyor.
Christopher Jones.
Çekeyim.
<laughs> Ya manyak. Christopher Jones. Ben de niye saymıyor isimleri abi?
Enayisin.
<laughs> Christopher Jones.
Beceremiyorsun galiba değil mi?
Ya da yeteri kadar
Ya ver bana ya.
Beyler avı bitireyim mi amına koyayım? Bir şey diyeyim mi oyunlarını? Galiba edebiliyorum. Bu çok saçma mesela.
Christopher Jones.
Ben niye av bitirebiliyorum? <laughs>
Christopher Jones.
Mücahit nereye saklandın Müco?
Dolaptayım ben.
Bir dakika, bunun ses tanıması Türkçe'de ya, ondan olabilir. Ben bir değiştireyim şunu.
Aa, olabilir.
Christopher mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Christopher falan.
Christopher. Aha yeşil yandı lan.
Dur dur dur.
Dur amına koyayım. Dolapta grup yapıyoruz.
Ayarlar.
Bu ne oğlum, Serena'yı çağır. Kanka size gösteremiyorum da ben. Normalde canavarı bulduğum zaman
Selena, Selena, Selena.
Canavarı bulduğun zaman çıkartıyorsun işte. Bu arada yükseliyor aktivite arkadaşlar. Düştü şu an.
Gel.
Christopher Jones.
Beni almadın, beni almadın. Amına koyayım. Beni almadın, beni almadın.
Birini sikiyor şu an.
Beni almadın.
Birini sikiyor şu an.
Kapat.
Sizin ananızı sikeyim, öldüm.
<laughs> Oradan Batu girdi.
Pasif cin aranır. <laughs> Pasif cin aranır. Aa bu arada bak Ferit'le Müco da yoktu. Ferit'le Kaan da yok. Ferit'le Kaan'a da söyleyeyim abi. Ben bir ara bir yayın moderatörlüğünü yapacağım.
Tremble in fear.
Bir futbol konuşması gelecek abi. Mücahit ve vs Atıf gibisinden. Haberiniz olsun abi, o yayın kaçmaz.
Close, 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 close.
Batu ne yapıyor oğlum?
When call the name of Christ.
Alo. Ben konuşmam Müco'yla gülüyor. <laughs> <laughs> Ama hayır Mücahit ya. Bunu yayında abi. Şimdi değil. Ananı sikerim bak, bir şey oluyor yine. Aklım çıktı amına koyayım. Bu kim? Kim oğlum bu? Müco? Alo. Ben bir duşa giriyorum, bir kendime geleyim.
We pray you to hear us.
Bu hangi kanka? Suudi Arabik. <laughs> O ne demek Kaan amına koyayım?
Close, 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 close. Close, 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 close.
Galiba gitti ya.
Get out of the ghost of all impurity.
Orospu ne yapıyorsun? Ananı sikeyim. Ne oluyor? Evden bir şeyler mi çıkıyor? Aa, ruhlar gidiyor. Bunlar ruh mu değil mi onu da anlamadım. Ne bunlar amına koyayım? Ne? Batu ile buluşma gelir mi? Atı Hintli yazılımcı videosu burada mı gelsin? Hiç seslerini açsana DC'de.
Allah'ım kalbimi bıraktı.
Ne yaptınız lan siz? Öldü mü canavar?
Ben tek başıma ritüel yaptım. İlayda da izledi.
Ben dolaptan çocuk gibi izledim valla kenardan.
Bitti mi şu an? Ne yaptınız?
Harbi ya İlayda var ya sen karaktersizsin.
Ben ne yaptım ya?
Çıktı mı şu an hayalet? Ne oldu hayalete Atıf? Bir dakika dur bir Müco.
Abi hallettik.
Karakterin yok.
Hallettik hayalet.
Ben hala eve gidemiyorum amına koyayım.
Yok artık.
Nasıl hayalet yok artık?
Yok.
Artık yok abi. Ghost Exile diyor direkt. Müzik bile girdi hani o kadar.
Evet.
Aa.
Of ananı sikeyim.
Hayalet kimdi şimdi? Amonjuka mı?
Aynen.
Malları alın da para veriyoruz arkadaşlar.
Tamam hadi gidek.
Ben alabildiğim kadarını aldım.
Hiç.
Ben de bulduğum tüm mallarımızı aldım.
Çok
Hani ala Ojo'yu da aldım ben.
Şeyi almadım ben de.
<laughs> cim benmişim.
Hareket sensörünü.
Abi ben artık kırmızı modda oynamak istemiyorum artık. Bitirelim şu siktiğimin oyununu.
Yer. Hadi.
Beni o dolapta bıraktınız ya sizin karakteriniz yok.
Hadi gidelim.
Bir şey söyleyeceğim ben. Batu sana ben bir şey soracağım Batu.
Akıl sağlığım sıfır diyorum.
Hah.
Atıyorum beni orada kovalıyordu ya.
Evet.
Ben evde koşsaydım bana paso bende mi koşacaktı? Ne oldu yine amına koyayım? Ha? Ne olacaktı abi? Oğlum hayalet kovulmamış hala.
Bak bir de ne?
Kovulmamışsın dedim oğlum ben size.
Ne?
Kapıya ben giremiyordum.
Oğlum kitapta yazdı lan.
Abi manyak mısın? Müzik girdi, deprem oldu. Daha ne öreceğiz?
Abi bak işte yapamadık. Az para verdi orospu çocukları.
Bozuk amına.
Abi ölüler konuşamaz derim, susarım.
<chuckles>
Yarrak oyunun ilk dakikasında jumpscare yerim. Nereden bilebilirim bunu? Abi ne lazım? Bende kaç para var? 900 dolarım var. Ne istiyorsunuz abi? Ben korunmak için bir şey alacağım bu arada. Sikerim. Sadece ben alacağım onu. Yeter. Ben ölmeyeceğim abi bu oyun.
Abi artık şey yapalım. Koruyucu mühür falan yapalım. Gidince daha az şey yapsın, saldırsın.
Artık her şeyi alalım abi artık harbi. Fakir miyiz?
Ben bir tane hac alıyorum. Hac alıyorum ben.
Abi benim mallar gitmiş hani. Hayat bulma kitabım falan.
Evet bende de gitmiş bu arada. Benim de gitmiş çoğu şeyim.
Evet, her şey gidiyor ölünce.
Yazıklar olsun. Dedim, dedim size mallarım mallarım.
Aa çünkü biz öldük Mücahit. Oyun o yüzden gidiyor. Biz aldık ya kanka. Biz öldük. Ondan gidiyor. Dün biz ölmedik kanka. Bu ikisi öldü ya, ondan gitmedi malzemeler. Doğru doğru. Akıl sağlamak için kullanılır. Mühürleri silmek için. Abi korunmak için sadece şey mi var yani? Haç mı var? Bu mu? Aa tütsü. Ben tütsü alacağım bir tane de.
Yo yo, ben şey yaptım. Tütsü.
Tamam ben onu da al. Ben onları alacağım abi, yeter.
Abi gidince mühürleri falan yapalım. Daha kolay olur işimiz.
Abi ben haçla gezeceğim ya. Haca güveniyorum yani. Ben ölmeyeceğime inanıyorum hacla.
Abi ölmek istemiyorsan tütsüyle gezeceksin.
Tamam onunla da gezerim, onu da aldım.
Giresun iyi takım zaten. Ben bir şey demedim.
Tamam hazır hadi, hazır hadi başlayalım hızlıca. Hazır hadi başlayalım hızlıca.
Tamam.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.